Bir yıllık <clears throat> bir <clears throat> değişim programının devletin yeniden organize edilmesinden başlaması gerektiğini düşünüyoruz. Bakanlıkların sayısı azaltılmalıdır. Devlet bakanlıklarının sayısı fevkalade aza indirilmelidir. Bugün yarı yarıya bir manzara var. Bu ortadan kaldırılmalıdır. Birkaç devlet bakanlığı başbakanlığa yakın işbirliği içinde çalışacak. Birkaç devlet bakanlığı yeterlidir. Gerisini elimine etmek lazım. Ama yeni bazı bakanlıkları da ihdas etmek lazım. Önce yurt dışında yaşayan yurttaşlarımızla ilgili bir bakanlığın kurulması lazım. Esnaf sorunlarıyla, esnaf ve küçük orta boy sanayici sorunlarıyla ilgilenecek bir bakanlığın kurulması lazım. İki yeni bakanlığın derhal kurulması gerektiğine inanıyorum. Devlet bakanlıklarında tümünün kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. İdare sisteminde derhal harekete geçmek lazım. Muhtarlıkları ortadan kaldırmak lazım. Belediyeye dönüştürmek lazım. Köy muhtarlıkları ilgili oldukları en yakın belediye ile irtibatlı birer belediye şubesi haline dönüşmelidir ve belediye ile ilişkiye geçmelidir. Şimdi bakınız, Türkiye'deki nüfus hareketleri, toplumsal gelişme artık muhtarlıkları işlevsiz kılmaya başladı. Sadece ihtiyar heyeti, muhtar nüfus kağıdı tasdik edecek, ikametgah ilmi haberi verecek, anlamsız bir şey. İnsanları toplayıp sandığa götürüyorsunuz, seçim yaptırıyorsunuz. Bir kamu otoritesi ihdas ediyorsunuz. Bu otoriteye hiçbir işlev vermiyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Artık dikkat ediniz, insanlar köylerde yaşıyor, kasabalardaki, kentlerdeki iş yerlerinde çalışıyorlar. Belediyelerin sorumluluğu haline gelmeye başladı. Otobüs işleterek kentten köye ulaşımı sağlamak. Artık köye karşı belediyeler ilgi göstermeye başladı. Çünkü kent ahalisi köyle birlikte yaşıyor, iç içe geçiyor. Türkiye bütünüyle kentleşiyor. Sadece kent merkezleri değil. Buna dönük bir idari yapılanmaya ihtiyaç var. Türkiye'nin bütün sınırları bir belediye bitecek, öbür belediye başlayacak şekilde yan yana gelecek hale dönüştürülmelidir. Büyük metropollerdeki belediyeler yeni bir anlayışla ele alınmalıdır. Bugün 80 bin nüfusu olan belediyesi var, muhtarlığı var İstanbul'un, İzmir'in, Ankara'nın. Bu muhtarın işi ne, yetkisi ne? Derhal bir semt belediyesi haline gelmelidir. Metropol belediye başkanıyla muhtar semt belediyesi ilişkisi içinde olmalıdır. Ara kademedeki o metropollerin ilçe belediyeleri işlevsizdir, onların tümü kaldırılmalıdır. Böyle bir idari reforma ihtiyaç olduğu kanısındayım. Belediye hizmetleri oradan da karşılıklı olarak dayanışma içinde sürdürülmelidir. Muhtarın bir bürosu olmalıdır, bayrağı olmalıdır, tesisi olmalıdır, arabası olmalıdır. Açıp belediye ile yakın ilişki içine girme imkanı olmalıdır. O bölgedeki belediye hizmetleri muhtarlıkla el ele götürülmelidir. Muhtarlar devletin halkla temas eden hücreleri haline getirilmelidir. Muhtarlara anlam verilmelidir, işlev verilmelidir. Demokrasi böyle öz kazanır, içerik kazanır. Böyle bir büyük idari reform düşünüyoruz. Her şey hazırdır bunun. Bunun gereğini yerine getirmek lazım. İl genel meclisleri yöresel parlamento haline dönüşmelidir. İl genel meclisi düzeyinde çeşitli vergilerle ilgili düzenleme yapma yetkisi tanınmalıdır.
Yani iller, il meclisleri vergi koyabilmelidir. Vergiler farklı olabilmelidir. Sorumluluğunu üstlenmelidir. O vergilerle ve merkezden gelecek kaynaklarla bütçe oluşturabilmelidir. Harcama yapabilmelidir, ihale yapabilmelidir. Yeni bir idari yapılanmaya ihtiyaç var. Bu yönde ilk hazırlıkları derhal birinci yıl içinde başlatabileceğimizi düşünüyorum. Tarım yeniden yapılanmalıdır. Tarım fevkalade israflı bir yapılanma içindedir. Pek çok tarım kuruluşu, Toprak Mahsulleri Ofisi'nden Zirai Donatım Kurumu'na kadar ve birliklere kadar artık ne işe yaradığı tartışmalı hale gelmiştir. Buraya cesaretli bir anlayışla girmek ve yepyeni düzenlemeler başlatmak lazımdır. Kooperatifler, büyük kooperatifler artık devlet kooperatifçiliğinin hantal örnekleri haline gelmişlerdir. Onları demokratik kooperatif haline dönüştürmek lazımdır. Ticaret Bakanı'nın atadığı genel müdürle Fisko Birlik, Çuko Birlik, Ant Birlik ya da işte Trakya, Yağlı Tohumlar ya da Güneydoğu yönetilmemelidir. Üyeleri kendi seçtikleri yönetimle yapabilmelidir. Yatırım yapıp yapmayacağı kararını Ankara'dan alıyor. Şeker kooperatifleri, şeker şirketi, şeker fabrikası kuracak noktada Sanayi Bakanlığı izin verirse kuracak, vermezse kurmayacak. Kendi başına kararı alabilmelidir. Elbette belli bir desteğe de sahip olmalıdır. O destek makul bir biçimde yavaş yavaş ortadan kalkabilmelidir. Böyle bir yeniden yapılanmaya ihtiyaç var. Birinci yılda bunu başlatacağımıza inanıyorum. Ayrıca <clears throat> birinci yıl içinde bir önemli altyapı hamlesine geçmek zorunluluğumuz var. Elbette Türkiye'nin yatırım kapasitesi büyük ölçüde daralmıştır ama çok önemli projelerimiz var. Bu konuda hemen harekete geçmek gerekiyor. Önce Türkiye artık bölgesiyle birlikte kendisini düşünmelidir. İçe bakmaktan çıkmalıdır. Bölgedeki olanakları değerlendirecek bir atılıma ihtiyacı vardır. Bu çerçevede ben Tiran-İstanbul otoyolunun derhal başlatılması gerektiğini düşünüyorum. Sofya-İstanbul irtibatının derhal kurulması, Sofya-Tekirdağ irtibatının, Tekirdağ liman kapasitesinin Sofya tarafından Bulgaristan ve Balkanlar tarafından kullanılacak şekilde genişletilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar acıdır, Türkiye'nin limanlarının hiçbirisi uzak doğudan, diyelim Avustralya'dan ya da Formoza'dan, Japonya'dan kalkan büyük linerların yüklerini boşaltabilecekleri durumda değil. Elverişli değil. O linerlar giremiyorlar Türkiye'nin limanlarının hiçbirisine. Mersin'e giremiyor, Antalya'ya giremiyor. İzmir'e, İstanbul'a aynı şekilde. Bir an önce Türkiye'nin güneydeki limanlarının uzak doğudan sefer yapan gemilerin doğrudan doğruya gelebilecekleri özelliğe kavuşturulması gerekiyor.
Evet, ikinci turda devam edeceğiz.
Boğaz geçişinin yapılması, evet, yani altyapı
Bu konuya devam edeceğim. Bu konuya edeceğim.